Bardak olur mu?
Olur fark etmez. İstediğin fincanı kullan.
Anne bana kontrol edebilir misin?
Hı.
Yeter mi?
Biraz daha koy.
Yeter mi?
Koy koy.
Şimdi?
Tamam. Dur ben azıcık daha koyayım.
Tamam sen biraz daha koy. Ben dökürsem.
Buna dök.
Ay. Aktı birazcık.
Tamam olsun.
Çalıştıralım mı?
İçinden şey koy, kahve koy. Heh.
Başka varmış. Yeter mi?
Heh, koy koy. Al bunu da hazırladım. Tamam. Tamam anlaşılan ben. Tamam yeter aşkım. O zaman iki tane yapalım. Al koy onu da. Direkt böyle bunun içine dök.
Tamam.
Direkt, direkt dök ona. Dök dök dök. Bir tane de şeker koy. Şuraya hazırladım. Tamam olsun. Hı. Şimdi onu yerleştir makineye. Bas. İkisinden birine bas. Hangisi çalışırsa.
Öbürüne de bas. Bas.
Niye çalışmıyor?
O basmıyor. Tamam anne.
Nasıl?
Bunları koy yerine şey onu.
E, niye çalışmıyor?
Tamam o ça-
Ha. Değil değil değil.
Ha, al onu da. O, onu da al. Onu da al. O üstte üstte. Üstte. Ha.
Eh.
O beyazı da al Eylül. Yok yok koyma. Aşkım içeceğiz onları. Ha oraya al. Ha. Su bardağını ver. Al suyunu koy.